Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Geçenlerde bir elektrikçinin önünden geçerken böyle büyük bir ampul gördüm. Fiyatı da uygundu. Hemen ben de aldım büyük ampul görünce. Çünkü atölyede çok ihtiyacım oluyor. Aydınlatmak için o büyük ampuller bayağı işe yarıyor. Neyse, ampulü orada denedik. Satıcı ampulü taktı. Ampul biraz sönük yanıyordu. O da bir dakika çalıştıktan sonra tam performansla çalışacağını söyledi. Neyse, ben de çok düşünmedim zaten, acelem vardı. Ampulü aldım çıktım. Sonra atölyeye geldik, ampulü taktım. Ampul az ışık veriyordu. Neyse bekledim, <laughs> bir yarım saat falan geçti. Ampul hala az ışık veriyor. Neyse, o yeterince ışık vermediği için ben de ampulü yerinden sökmek zorunda kaldım. Sonra ampulü sökerken şöyle bir şey fark ettim. Önce ampulü göstereyim size. Neyse, markasını kapatayım. Ampul bu. A sınıfı enerjili, tasarruflu yirmi dört watt yazmışlar. Globe ampul. Neyse, ben de bunu görünce bizde yirmi yedi watt ampuller var. Böyle bayağı aydınlatıyor. Onun gibi olduğunu düşündüm. Ona yakın olduğunu düşündüm. Neyse, kutusunu da açayım. Ampulümüz bu. Böyle bayağı büyük bir ampul. Sonra işte bu yeterince aydınlatmayınca ben bunu yerinden sökerken şöyle bir şey fark ettim. Bu ampulün <laughs> normal bir ampulün dışına bir tane böyle kap yapmışlar. Plastik ya da cam, cam bir kap. Bunu yaparak ampulü çok daha pahalı bir fiyata ve çok daha büyük bir ampulmüş gibi satmışlar. Bana satmayı başardılar. Benim gibi başkalarına da satmışlardır eminim. Böyle bir satış oyunuyla bu ampulü bana sattılar. <laughs> Ben de böyle trajikomik bir şey görünce sizinle paylaşmak istedim. Bu bana hem çok komik geldi hem de birazcık sinirlendim. Ve bu ampul normal bir ampulden bile daha az ışık, ışık veriyor. Ama bunu Globe enerji tasarruflu ampul diye satıyorlar. Ben hep videolarımda sizlere müşterilerle ilgili sıkıntılardan bahsettim. Ama ülkemizde satıcılarla ilgili çok daha büyük problemler var. Bunlardan da bahsedeceğim sizlere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.